Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğen, abone ol ve bildirimleri aç. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Şuraya geçeyim de video açılışı yapayım. Arkadaşlar geçenlerde zombi mod yapmıştım. Altına bir yorumlar geldi. Abi bu mod çok güzelmiş, bir daha oyna, farklı modlar var mı falan diye. Ben de araştırdım, baya bir mod varmış. Gece ikiye kadar videosunu çektim. Sonra tam montaja geçiyordum. Ne görsem iyi. Videoyu kaydetmemişim ya.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Evet yoruldum ama gece dörtte olsa sizin için tekrar baştan çekmeye devam ediyorum. Siz de bir like atın be arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Bu arada sen niye peşimde dolaşıyorsun oğlum sabahtan beri? Lan? Oğlum kız değilim, üstüm yanlışlıkla pembe kalmış. Bak la. Oğlum bir git. Lan video açılışı yapıyorum, bir git. Arkadaşlar like attıysanız hemen videoya girelim, yoksa var ya çok kötü şeyler olacak. Arkadaşlar bir önceki videoda da çok sormuşsunuz abi bu modları nasıl buluyorsun diye. Bunu Türkçe anlatan YouTube kanalları var. Onun da linkini vermeye çalışacağım eğer uygun olursa. Ben şuradan hemen bir tane mod bulayım. Çok farklı modlar var ya. İnanılmaz değişik oyunlar var. Hatta şu zombiye gireyim. Bazen de zombi yazıyor ama farklı mod çıkıyor. Bakalım şuradan rengimi değiştireyim. Kahverengi hiç sevmem. Lan turuncu oldum mu? Hemen başlattınız ya la. Bari impostor olayım ya. O ne lan? Benim kulaklarım neden şeker oldu? He bu şey modu la. Arkadaşlar bu var ya çok ilginç bir mod. Bak bu modun özelliği ne biliyorsunuz mu? Bu modda hani renklerimiz falan böyle şey ya arkadaşlar. Bu mod, bu nasıl mod lan? Ben de bilmiyorum arkadaşlar bu modun özelliğini ya. Vallahi oynayıp göreceğiz bakalım bir. Robotçuk sen de hiç yardımcı olmuyorsun. Yo görevlerde de farklı bir şey yok. Ne yapacağız da biz acaba? Oğlum görevleri mi tamamlasak, ne yapsak? Aha şimdi çözeriz modu. Bakalım neymiş? He bu renk modu arkadaşlar, bunda isimler de yazmıyor, renkler de devamlı değişiyor. Öyle saçma bir mod. Bu modda impostor'u yakalamak gerçekten çok zor. Bak şu anda yeşil oldum mesela. Arkamdaki inşallah impostor değildir. Oğlum gel robot lan, buralar tehlikeli, kaçalım şuradan. Ya robotçuk o kaydetmediğimiz videoda bir tane mod vardı, İnşallah ona denk geliriz ya. Aha oğlum burada insanlar var. Gel lan bir tane görev yapalım. He kredi kartı. Oğlum para yoktur ki lan bunda. Lan. Oğlum para var içinde. Lan çeksene. Oğlum para var diyorum lan sana içinde. Çekti ya la. Arkadaşlar oyunun bugunu buldum şu anda. Hop bir bakmışım kırmızı olmuşum. Oğlum çok eğlendim lan ben bu oyuna, kötü falan diyordum, saçma diyordum ama bu mod da hoşuma gitti ha. Robotçuk gel bir tane görev yapalım. Şunu şöyle çevirelim. Lan şu görevleri tamamlayıp bir... Kardeşim sen impostor değilsin inşallah. Gel gel şurada da varmış. Oğlum o gelen var ya kesin. Anam ben biliyordum başıma geleceği. <laughs> Lan robotum. Çok üzüldü robot. Aha, kardeş gördün mü? Lan bana vurdu kaçtı ya, gördün mü? Adam ceset görünce şoka girdi.
Lan oğlum versene report. Oh be sonunda verdi. E kim buraya gitmişiz oğlum? Hangisi vurdu ki acaba? Neyse arkadaşlar bu mod böyleydi. Hadi başka bir moda bakalım. Bu arada bu ilk mod. Bunu da eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Bakalım başka ne modlar varmış. Arkadaşlar bir tane mod çekmiştim. Onu ismini hatırlamıyorum. Eğer bulursam var ya hemen oynayacağım. Eğer çok like gelirse şimdi bulamazsam bir sonraki videoda onu çekeceğim, tamam mı? Şimdi zombi modunu neden seçiyorum? Bazen çünkü seçtiğim modlar değişik olabiliyor. Eğer impostor olursak da zombi modunu oynarız yani, sıkıntı yok. Geliyor impostor geliyor. Hop ana impostor oldum lan. Aa oynayalım bak, zombi modunda impostor'ı seviyorum ben şimdi var ya. <laughs> Hehe, oğlum çözdüm olayı zaten. Neredesiniz? Kardeşim ilk seni zombi yapacağım. üç saniyen kaldı, bekle orada. Gitmiş de görev yapıyor oraya. Gel buraya. Hop. Selamünaleyküm, gel yanımda takıl. Ben de bu modu iyicene sevmeye başladım ha. Hop şuradan çıkalım bakalım kimler varmış. Oğlum çözdük artık olayı. Nereye kaçtınız lan? Şurada görev yeri var, bakalım oraya gitmişler mi? Burada mısınız? Burada da kimse yok. Aha birini buldum lan. Lan oğlum olsana. Lan bu niye zombi olmuyor? Kardeşim niye kaçıyorsun ya? Sırayla hepiniz zombi olacaksınız zaten. Ah bir de zombi olduklarım çalışsa hiç çalışmıyorlar. Oldukları yerde kalıyor, adam şoka giriyor. Ne oldu lan bana diyor. <laughs> Ben de ilk başta öyleydim ama artık alıştım. Zombiliği sevdim ben ya. O değil de benim hala içim yanıyor ya. Şu salak robota verdik o kadar para. Ne işi varsa lan robotçuk, bir işe yara oğlum, bir işe yara ya. Anca peşimden dolaşıyorsun. Vente de benden önce girip çıkıyor. Adam sanki kendi imposter ya. Yok oğlum hiçbir yerde kimse yok ya. Buraya mı toplandınız lan yoksa? Aha. Ee o bizdenmiş. Acaba niye bekliyor ki orada? İşte ben de buna sinir oluyorum ya. Ben ne güzel seni yapmışım zombi oğlum. Oynayın sana biraz. Anca ben dolaşıyorum lan, hamballığınızı ben yapıyorum. Buralarda da kimse yok. Nereye gitti la bunlar? Arkadaşlar buraya kadar izlediğinize göre artık size bir sürpriz vermenin zamanı geldi. Eğer yılbaşına kadar yüz elli bin aboneyi geçersem yüzümü göstereceğim. A dostlar herkes zombi oldu zaten, kimse kalmadı lan. Birinizi öldürsem ki. Gel bir son kez şuraya da bakalım, bence burada vardır. Yok la burada da yok. Şuraya bakayım. Yok burada da yok. E bitti oğlum, kimse kalmadı ki. Aha bitmiş. Bir diğer modumuza geçmeye hazırız. Bakalım oynamadığımız hangi mod var arkadaşlar. Aha Crazy Colors. Tamam bak bu mod da çok güzel arkadaşlar. Lan inşallah bunda impostor olurum ya. İlk başta oynadığımız moda benziyor. Yani birinci mod vardı ya, ona benziyor. Renkler değişiyor ama bunda sıkıntı şu. Öldürdüğün anda değişiyor. Yani oylama zamanında da değişiyor. Anlatamadım mı ya? Bence oyuna girelim, oyunda anlarız. Bunda impostor olursak var ya yakalanmamız imkansız diyecektim. Crewmate olduk. O ne lan, yanımıza neler koymuşlar öyle. Bakın şimdi modu tam olarak anlatıyorum. İnşallah doğru anlatırım. Şu anda ben kahverengiyim. Geldi biri beni öldürdü ya. Hem ölümün rengi değişiyor hem öldüren adamın rengi değişiyor. Vallahi bu sefer doğru anlattım arkadaşlar. Eğer impostor olsaydım o zaman daha iyi anlatırdım da. Bu niye arkamdan geliyor? Lan bu niye arkamdan geliyor ya? Allah'ım öldüm la. Bak öldüm, mavi oldum. Nasıl mavi oldum lan? Biri gelip reportladığı zaman da renk değişiyor. Bak Oğlum ben kahverengiydim ya. Beyaz olmuşum. İsimler de yok, renkler de yok. Kim öldürdüğü hiç belli değil var ya. Karman karışık bir durum arkadaşlar. Ama bu modu ben seviyorum. Bu modu da beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir sonraki moda geçelim. Hadi bakalım farklı neler varmış şuradan. Ha, ben teleport. Ne diyor lan? No Russian. Ruslar giremez diyor oğlum. Niye ırkçılık yapıyorsunuz ya? Among Us'ın bu modu biraz farklı. Daha doğrusu çok farklı değil de bir tane özelliğim var. O özellikle oyunu tamamen değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi oyuna girdiğimiz zaman göreceksiniz. Ama impostor olursam göstermem. Çünkü impostor olmamam lazım. Bak şimdi var ya, gideriz kesin impostor oluruz. Hadi lan impostor olayım, oh be. Vallahi normalde var ya her girdiğimde impostor olmaya çalışırım, olamam. Dedim bu sefer kesin olurum. Evet arkadaşlar, şimdi özelliğimizi gösteriyoruz. Çok güzel lan bu özellik. Şimdi impostor değilim ama ben ne yapacağım? Vent'e gireceğim. Hop, gördünüz mü? Bütün herkes vent'e girebiliyor. Impostor da giriyor. Peki bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Görevleri daha hızlı yapmaya yarıyor. Ayrıca impostor geldiği zaman daha hızlı bir şekilde kaçabilirsiniz. Bu ne görevi lan? Oğlum ben ilk defa böyle bir görev, tövbe bismillah. Ne koymuşlar oğlum oraya? Neyse lan ben bu görevi yapmayacağım. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Aman ben çıkamıyorum oraya. Birim geliyordu oğlum. Kimden kaçıyorsunuz? Oğlum impostordan mı kaçtılar? Ne yaptılar onlar? Hazır vente istediğimiz gibi girebildiğimize göre gideyim ben görevleri yapayım. Oğlum yine elektrik görevi geldi ya. Ama ben bu elektrik görevini yapıyorum. Az önceki görev neydi la? Arkadaşlar onu yapabilen var mı? Ne yapmamız lazım? Hiç bilmiyorum vallahi. Hiçbir fikrim yok. Burada çok oynamadım. Aha, kart görevi. Arkadaşlar biliyorsunuz taktiğimizi, hızlıca sağ sol. Geçtim lan. Geçmedi. Dur bakayım. Lan onu ben nasıl yapmıştım? Hop. Geç lan. Ha. Evet arkadaşlar, hızlıca sağ sol yaptığımız zaman geçiyor. Oha. Öldüm sandım lan. Download der demez gittik ha. Hayır niye çağırıyorsunuz? Kimseye atmayacaktınız. Niye çağırıyorsunuz ya? Ben nerede yapıyordum download? Yarım kaldı. Bilgisayarda bozacağınız. Neredeydim lan ben? Şurada yukarıda mı yapıyordum? Nerede yapıyordum? Şuradaydı herhalde. Hah, doğru yere geldik. Lan! Oğlum bir yükletmediniz lan şu dosyayı. <laughs> Alt üstü bir tane dosya yükleyecektik lan. Yaptığınız çok ayıp sizin ya. Şu anda ruhum şad oluyor. O ne lan? Tam kar yağma çizgisinin oraya geldim arkadaşlar. Bakın şimdi. Uhuhu, burada kar yağıyor, çok soğuk. Burası çok sıcak. Burası çok soğuk. Burası çok sıcak. Ya sabahtan beri arıyorum. Bir tane oynadığım mod vardı, onu da kaydedemedim ya. Aha, şu Twins miydi lan? İnşallah budur arkadaşlar ya. İnanılmaz bir şey. Şöyle söyleyeyim, o modda üç dört tane farklı insan var. Hepsinde mesela Babi oyunda yazıyor. Yorumlara kendi yorumlarını yazıyorlar ama İngilizce yazıyorlar. Sen de yorum katabiliyorsun. Kimin Babi oyunda olduğu belli olmuyor. Tam sahtekarlık moduydu ya. İnşallah odur, bekliyoruz bakalım. Hadi oğlum ne olursun oğul ya.
Lan o değil ya. O mu ki acaba lan? Bakayım. Belki olabilir. Dur bir şu zombi yazısı bir hemen geçsin. Ondan sonra belli oluyor zaten. Yok la bu zombi mod la. Hemen elektrikçi geldi, şunları halledelim. Hop şunu da şu. Lan. Hop. Elektriği de yapamadık. Modu bekleyeceğiz diye. Aha. Oh be şunu da yükleyeyim. Sabahtan beri var ya içime dert oldu. Bir yükleyemedim. Ne olur kimse öldürmesin beni. Hadi. Oh ya. Arkadaş bir yüklettirmediniz. Altı üstü bir tane küçük dosya lan. Yok arkadaşlar bu o mod değil. Ama var ya bu videoya on bin tane like gelirse onu bulacağım, bir şekilde sizin için çekeceğim. Allah. Gördünüz mü zombiyi? Robot zombi miydi lan o? Ben mi yanlış gördüm? Bakayım. Vallahi zombi. Benim bekliyorsun lan. Hey. Lan. Bu ne yapıyor? Bir, aa birini kovalıyormuş. Ben de beni bekliyor sanıyorum. Dur lan. Lan Allah. Kapıyı kim kapattı? Lan ben dosyayı yükleyecektim şuraya. Lan hep senin yüzünden oldu ya. Var ya hep senin yüzünden oldu yemin ediyorum. Bir kedi gördüm sanki burada. Nerede olabilir? Aha vallahi gördüm. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum az önce burada gördüm ya. Şuraya mı gitti la? Vallahi burada da yok. Ah oğlum iki kişi. Lan dalga geçmeyin lan benimle. Hepsi burada, yemin ediyorum hepsi burada şu anda benimle dalga geçiyorlar. Lan aşağıda. Gel robot. Lan. Oğlum üstünden geçtim ya. Oldu herhalde. Başka biri daha mı var? Vallahi herkes dolanıyor. Aha onu da yakaladım. Ne oldu lan, az önce dalga geçiyordunuz? Bir daha mı var lan? Yeter la, kalmadı artık yeter. Herkes zombi oldu ya. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Abone olun, like atın, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.